Efendim sevgili Cansel Akman kardeşimin bana destek olduğu parayı şu an ATM'den çektim. Fişi aldım. İşi gücü rast gelsin. Evet. Aa, çok teşekkür ediyorum hanımefendi. Bir şey, çok teşekkür ediyorum. Efendim ben sıfırlardan anlamıyorum. Ondan dolayı yani evet, sevgili Cansel Akman kardeşime İzmir'den çok teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Göndermiş olduğu her zaman yollar o benim köpeklerime olsun, bana olsun, ablasına olsun efendim. Yani işi gücü rast gelsin Cansel Akman'ın.
Geri mi döneceğim?
Efendim?
Geri mi döneceğim? Ne tarafa gideceğim?
Evet, geri dönelim abicim. O yapalım. Evet. Evet efendim, görüyorsunuz. Sevgili Cansel Akman kardeşimin destek olduğu her zaman zaten öyle kendisi.
Sağ döneceğim. Sağ döneceğim.
Ha evet, sağdan.
Tamam.
Evet. Biliyorsunuz efendim. Şöyle. Ay şunu şöyle tutar mısın? Şöyle bir tutar mısın? Şöyle tutalım.
Ben
Sağda kal da. Sağda kal.
ellerim şey dur. Şöyle yapayım.
Yok, sağa döneceğiz zaten. Sağa döneceğiz.
Ha, dönelim.
Evet, kim yazmış? Biraz yorumları okuyayım. Şöyle sağda kalın efendim. Hı. Şimdi buradan efendim. Hı. Böyle. Şöyle bir tutun efendim. Şöyle manzara görünsün. Ön görünsün. Gürkan kardeşim teşekkür ediyorum canım benim bir tanem. Evet. <coughs> Vallahi Ankara'da çok soğuk efendim. Onu da buradan belirteyim. Gerçekten. Şoför abiye verdim telefonu da. Banka aman şeyimi koyacağım. Ne derler? Paramla kartımı. Evet, şimdi az sonra efendim ne olacak? Tabii ki teşekkür ediyorum şoför abi. Ha.
Evet efendim, az sonra tabii ki doğalgazımız aktif hale geliyor. Kız taksideyim kız. Ne aman. Taksiye bindim. Baksana taksi taksi. Gürkan ne demiş? Ankara'ya geleceğim, misafirin olmak isterim demiş. Başım gözüm üstünde yerin var. Her zaman sevgili kardeşim. Evet. Arkada da kim var efendim? Burada duralım. Belediyede ekmek var mı Tektiş?
Kapalı.
Aa, halk ekmeği. Kapalı mı lan?
Kapalı.
Allah sana ne diyeyim Tektiş. Sen mi kapattın lan? Ha? Doğru söyle bana.
Ben ne kapatacağım?
Gel bakayım şöyle gel. Bak.
Ben ne kapatacağım?
Dur seni çekeyim biraz gel. Şöyle bu tarafa doğru gel. Ha. Aman Tektiş sen de. Ha yavrum. Aa şeyi unuttuk lan. Lan sarma tütünü unuttuk abi.
Karşıya.
Buradan tekrar U dönüşü yapabilir misin ya? Aa bu dümbük Tektiş'in yüzünden unuttum ha. Vallahi billahi. Tütün alacağım ya abicim. Ha Tektiş şu an seni çekiyorum. Ne diyorsun Cansel Akman kardeşime?
Teşekkür ederim.
Sayesinde ısınacağız değil mi?
Evet.
Evet. Her zaman bize olsun, köpeklerime olsun destek oluyor değil mi Tektiş? Ha?
Evet.
Bu da fermuarı bozulmuş. Bu da fermuarı, montunun fermuarına. Şimdi modelik yapacağım ama YouTube reklam vermeyecek bana.
Ya ne yapayım?
Ha?
Karşıya mı geçeceğim?
Ne var? Terziye vereceksin. Terzi yapabilir onu. Başka kim yapabilir? Neyse efendim. Evet. Tekrardan efendim ne diyoruz? Bunu çektiğim zaman bu var ya, bu mouse yapıyor bu dümbük.
Karşıya mı geçiyorum?
Kız niye mahsus yapın?
Tamam da sırası mı şimdi? Dümbülü beşik.
Buradan bayağı şişe çekemezsen daha mı iyi?
Terziye veririz tamam. Ne kadar? <laughs> Ne kadar tutuyor onun şeyi, fermuarı?
Bilmiyorum ki.
Tamam şurada terzi var, veririz. Bakalım. Çok mu seviyorsun o montunu? Ha?
Ne?
Ha iyi. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Cansel Akman'a
Teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
güzel kardeşim desteğinden dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. Canım benim bir tane. Ve tektişle kapatıyoruz efendim.
Duralım.
Arkada baksana. Kraliçe. Matit maneken gibi oturmuş. Ya. <laughs> Dembele beşikteydir. <laughs> Efendim bak tek diş gidiyor. Nereye gidiyor efendim? Şeye. Minnoşlara bakın efendim, görüyor musunuz? Hı. Efendim buraya biliyorsunuz bir videomda karanlıktı efendim. Şu an gündüz. Burada sokak kedileri için efendim görüyorsunuz. Kulübe yaptırdım. Mama çıkartıyorum işte veriyorum. Böyle görüyorsunuz. Şöyle çekeyim. Şöyle. Burada. Şöyle.
Çok ufak kız 25 lira diyor.
Şuradan giriyorlar. Minnoşlar. Şunu da şöyle çevireyim de. Ama yok, onu öyle çevirirsen olmaz. Çünkü niye? Bu şekilde koydum. Buradan gelip buradan da şey yapıyorlar. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Burada da var. Görüyorsunuz. Burada da suları bitmiş. Hemen şöyle dökeyim. Ondan sonra tek diş. Bak suları bitmiş. Şey yapacağız. Bunu güzelce, hatta büyük bir şey koyalım buraya, büyük. Anladın mı tek diş?
Anladım.
Büyük bir şey koyalım yani, anladın mı? Böyle büyük. Tas böyle. Görüyor musunuz efendim? Minnoş kulübeleri. Ya. Yarın bir gün kar yağacak. Ne olacak şimdi buradaki sokakta olan kediler? Yani. O yüzden işte kimse demesin ben hayvan severim deyip de Yasmin haricinde efendim ben kimseye yemin ederim Yasmin'i ben çok seviyorum. Elimden gelse yemin ederim ona yardımcı olurum ki o kadar olmak istedim ama kabul etmiyor. O da benim durumumu biliyor. Minnoş'a bakar mısınız efendim? Bir bakalım Minnoş'a.
Kız Sibel teyzen sana koydu ya oraya mama. Kız gel buraya, gel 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 minnoş. Minnoş. Kurban olsun anne sana. Le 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 le. Amanın. Efendim görüyor musunuz? Ya. İşte böyle. Ya. Evet. Bakalım burada ne vardı? Tek diş. Gel bakayım tek diş. Şuraya bakalım efendim. Merhaba, Esebey, başınti. Keyfenti. Ebenki. Ebenki. Baş baş. Ana arif Arabi. Evet efendim, görüyorsunuz.
25 yaptık abla.
Ver onu bana. Ver onu bana. Alışkaya götür. <laughs> Kız gel buraya. <laughs> Beyaz. <laughs> Aynı Aurora gibisin valla. Dalmaçyalı gibisin ha. Gerçekten bak. Ha. Ya. Kız gel buraya kız. Dalmaçyalı Beşiktaş Aruşka'da Aruşka. La. <laughs> Ay. Ay ay ay. Ay efendim. Şöyle eldiven yok mu acaba? Ha. Şöyle. Ha. Balık efendim, balık. Alın çocuklar. Yiyin. Heh.
Hadi hapsi hapsi.
Heh. Alın yiyin. Ay biraz da kulübeye koyacağım vallahi. Biraz kulübeye koyacağım gerçekten. Heh. Evet efendim. Şunu da kulübeye var ya burada kulübe. Oraya koyacağım efendim. Yani. Yesinler çocuklar balık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Cansel Akman'dan. Güzel kardeşimden. Gerçekten. Hah. Oh. Koydum. Koydum efendim. Görüyorsunuz değil mi?
Evet efendim. Ha, iskeletörle yaşayan <laughs> Meftayla yayına son veriyorum efendim. Hadi bakalım. Hayır. Asla seni çekmeyeceğim tektir. Buraya çekiyorum. Nerede varmış kız? Koydum ya işte, gelip yiyecekler ya. Efendim görüyorsunuz burada da ekmekler böyle bu şekilde. Bu da bahçemiz efendim. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Yani. Ya aslına bakarsan bir tane abla var burada. Fenomen olmak istiyor da onu çekmek istemiyorum. Emekçi kadın, emekçi kadın. Emekçi kadın. <laughs> Kız bu vampir neyin yedireyim kız? <laughs> Tektir. Bir türlü aranız düzelmedi Mine ablayla, ne olacak lan? Ha? Efendim kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.